Yürekleri Konya Ovası kadar engin, başları Toros Dağları gibi dik, yiğit hemşehrilerim, yiğit bacılarım, yiğit kardeşlerim, değerli Ereğlili kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizin farklı vilayetlerinden gelen il başkanları toplantımız için gelen değerli misafirlerimiz, değerli gelecek gönüllüleri, bugün burada hep beraber güneşli bir günde yüreğimizi yakan bir ateşle birlikteyiz. Bu ateş memleket ateşidir. Bu ateş bu davanın, bu ülkenin yükselme ateşidir. Değerli kardeşlerim, değerli komşularımız, sizleri de selamlıyorum. Bundan 2 yıl önce Konya'da bir Ramazan iftar sofrasında şunu demiştim. Sizlerle hasbihal edeceğiz bugün. Sadece sizlerle değil, sizlerle birlikte bütün vatandaşlarımızla hasbihal etmek istiyorum. Neden bu yola çıktık bunu anlatmak için. O iftar sofrasında demiştim ki, iktidara seslenerek demiştim ki, ya yeni hal ya izmihlal. Çünkü gidişin kötü olduğunu görüyordum. Ortalığı yolsuzluğun aldığını biliyordum. Yoksulluğun yükselmekte olduğunu biliyordum. Yasakların her yeri sardığını biliyordum. Ve başta Cumhurbaşkanı olmak üzere eski arkadaşlarımı bir kez daha uyarma ihtiyacı hissettim. Ve dedim ki ya yeni hal ya izmihlal, yani çöküş. Evet. Yolsuzluk gidecek, şeffaflık gelecek. Değerli kardeşlerim, kastettiğim şuydu. Gidişiniz yanlış, ülkeyi yanlış yere götürüyorsunuz. Yeni bir hal ile hallenin. Ülkeyi çöküşe, izmihlale götürmeyin. Ama onlar ne yaptı biliyor musunuz? Kendilerine çeki düzen vereceklerine, kendilerine temel ilkelerimiz etrafında bir kez daha aynaya bakıp düzen vereceklerine, gördüğünüz gibi artık herkesin ayan beyan gördüğü gibi devleti çetelere, mafyaya, bir takım kirli ilişkilere teslim ettiler. Yolsuzluklar diz boyu büyüdü. Şimdi iki grup var Türkiye'de. İnşallah. Şimdi o çeteleri biraz anlatma vakti değerli Konyalılar. Dikkatlice dinleyin. Şu anda iki grup var bu aziz ülkede. Bir grup Ürün alım fiyatları Türk lirasından olan ve her geçen gün bu ürün alım fiyatları eriyen, bir daha hasat mevsimini görür müyüm diye Türk lirasıyla malını satmaya çalışan çiftçilerimiz. Diğerleri ise on binlerce dolarlık aylık, on binlerce, yüz binlerce dolar alan bir takım milletvekilleri. İki kesim var. İşte buradaki esnaflarımız gibi akşam birkaç yüz lirayla acaba eve helal rızık götürebilir miyim diyen esnafımız, diğer tarafta on milyonlarca euroluk bir takım rüşvetlerle doluşan gazeteciler. Ve işte burada 1500 lirayla 2000 lirayla açlık sınırında geçinebilir miyim diyen emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, diğer tarafta 10 milyarlarca dolar, milyar dolar servet edinmiş siyasi liderler. İşte biz bu ikiliğin ortaya çıkmaması için yola çıktık. Biz şimdi inşallah işte bunun için yola çıktık. Bakın birer birer bir bakın son gelişmelerimize. Bir şu anda yurt dışında kaçak bir iş adamı. Sözüm ona iş adamı. Sezgin Korkmaz, Baran Korkmaz. Bir takım açıklamalar yapmaya başladı. Dikkat ediniz. Ne diyor bu kişi? Gazetecileri maaşa bağladım. Benden 10 milyon euro istedi bir gazeteci diyor. İkna edici bir cevap olmuyor. Ve bu kişi şu anda Avusturya'da tutuklanmış olan bu kişi değerli arkadaşlar, 30 Eylül'de Türkiye'de yurt dışına çıkma yasağı kaldırılıyor. Yurt dışına çıkma yasağı kaldırılıyor. Bir var olan yurt dışına çıkma yasağı Kasım ayında. Aralık ayında iddia o ki İçişleri Bakanı bunu çağırıyor, uyararak yurt dışına çıkmasını sağlıyor. Bakın şimdi bir tarafta şu anda uluslararası suç unsuru olarak yakalanan birisi, diğer tarafta İçişleri Bakanı yurt dışına çıkma yasağının kaldırılmasını öncülük eden, onu yoran bir İçişleri Bakanı. Ortada bir iddia var. İçişleri Bakanı şu ana kadar bu iş adamıyla olan, bu suçluyla olan, bu kara para aklayan kişiyle olan ilişkisi konusunda bir açıklama getirmedi. Sayın Cumhurbaşkanı da soruyor, susuyor. Şimdi bakın bu adam bir açıklama, daha önceki bir açıklamasında şunu söylüyor. 7 Haziran 2015'te 15 Temmuz'a kadar hiçbir iş yapamadım. Yapamazdı. Çünkü o zaman iktidarda biz vardık. Konya'nın çocuğu vardı. Siz bunların bizim yanımıza yaklaşacağını düşündünüz mü?
Sayın Cumhurbaşkanı susuyor. O ise oradan açıklamalar yapmaya devam ediyor, bu işin başka yeri var diye. Bakın buradan Cumhurbaşkanı'nı uyarıyorum. Vaktinde uyarmıştım kendisini ve demiştim ki Rıza Zarrab denilen bir takım gizli ilişkilerin içinde olan kişiye itibar etmeyin. Onu Türkiye'de yargılayın. Türkiye'de, Türk mahkemelerinde yargılayın. Ondan kim rüşvet almışsa hesaba çekin. Yapmadı. Ve gitti şimdi Rıza Zarrab Amerika'da bir takım Türkiye aleyhine açıklamalar yapıyor, Cumhurbaşkanı aleyhine de. Şimdi uyarıyorum tekrar. Bu Sezgin Baran Korkmaz'ın da Türkiye'de yargılanması lazım. Gıyabında hemen hukuki işlem başlatılması lazım. Aksi takdirde bu aziz ülkeyi, bu onurlu devleti yine yurt dışındaki mahkemelerde suçlu durumuna düşecek gelişmeler olur. Bir kez daha söylüyorum. Kim bu ülke aleyhine çalışmışsa, kim bu milletin parasını pulunu talan etmişse, kim bu ülkenin kaynaklarını tüketmişse hepsinin karşısında Toroslar gibi dimdik duracağız. Değerli arkadaşlar, sanmayın ki keşke dinleseler, biraz ders alırlar da bunların derse ihtiyacı var, vurmaya değil. Öğrenene kadar anlatmaya devam edeceğiz. İşte şimdi bu kişi şu anda yeni bir şey ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı danışmanlarına makam arabası tahsis etmiş. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Peki siz ne yapacaksınız diye soruyorsanız, yarın iktidar olursak bütün bu çetelerle ilgili hukuki işlem başlatacağız ve ucu nereye uzanırsa uzansın mutlaka hesap soracağız. Nereye uzanırsa uzansın. İşte şimdi vaktidir. İşte şimdi Konyalılar, şimdi söyleme vakti işte. Şimdi söyleme vakti. Bütün bu çetelerin sonunu getireceğiz. Çeteler gidecek, temiz siyaset gelecek. Çeteler gidecek, temiz siyaset gelecek. Onun için beyaz gömleklerimizle çıktık arkadaşlar. Tertemiz gömleklerimizle çıktık. Değerli hemşehrilerim, aziz gönüldaşlarım, herhalde şimdi fark ediyorsunuz. Tekrar kimse artık bize niye ayrıldınız diye sormuyorlar. Çünkü bana hocam diye hitap eden birisi, başbakanım diye hitap eden birisi şunu bilir ki biz asla bu çetelerin yanında olmadık. Bu çetelere taviz vermedik. Önümüzde arkamızda dolap çevirenlere karşı temiz siyaset dedik, şeffaflık dedik.
Şimdi de söylüyorum. 3 maaş alan, 5 maaş alan, 10 maaş alan danışmanların olduğu bir dünyada söylüyorum. Bütün bu maaşları kesecek, Cumhurbaşkanlığında Beştepe'de bir takım konulara arabuluculuk yapan, aracılık yapan danışmanların hepsinin işine son vereceğiz. Evet. Biliyorum. Mülakat gidecek. Çeteler gidecek. Çeteler gidecek. Çeteler gidecek. Evet, çeteler gidecek, temiz siyaset gelecek. Biz bu temiz siyasetin sözcüleriyiz. Biz bu temiz siyasetin takipçileriyiz. Kimse şu anda yaşanan ekonomik sıkıntıyı sakın ha, sakın ha pandemiye, koronavirüse falan sadece bağlamasın. Evet, onun da tesiri oldu. Ama esas tehlike nedir biliyor musunuz Ereğlililer? Esas tehlike yolsuzluk virüsüdür. Esas kaynakları tüketen yolsuzluk salgınıdır. İşte bir Hazine Maliye Bakanı çekti gitti 128 milyar doları, 128 milyar dolarlık hazine kaynağını tüketerek çekti gitti. Temel özelliği ne? Cumhurbaşkanı'nın damadı olması. İşte burada bir kez daha söylüyoruz. Hiç kimse akrabalık ilişkileri dolayısıyla bir yere gelemeyecek. Vatan evlatları sadece ve sadece hak ettikleri için mevki makam sahibi olacaklar ve o mevki makamlarda asla asla herhangi bir yolsuzluğa alet ve araç olmayacaklar. Olmayacaklar. Şimdi evet, yolsuzluk gidecek, şeffaflık gelecek. Şimdi bakın, Sayın Cumhurbaşkanı da dün yaptığı bir konuşmada diyor ki, yaptığı bir konuşmada bütün ilçe başkanlarına, belediye başkanlarına ihaleleri şeffaf bir şekilde yapın diyor. Hatırlıyor musunuz Konyalılar, hemşerilerim? Ben şeffaflık yasası dediğimde o zaman Sayın Cumhurbaşkanı 2016'da ilçe başkanı nereden bulacaksınız demişti. Şunu söylemeye çalışmıştı. İlçe başkanları bir takım kazançlar elde etmek için oraya geliyorlar. İşte gelecek kadroları zengin olmak için değil, hizmet etmek için ilçe başkanı olacaklar. Şevki Bey gibi. Servetine servet katmak için değil, milletin bereketli rızkını artırmak için siyaset yapacaklar.
Şimdi bütün bu yolsuzluğa ablanmış ortamda gelecek kadroları olarak arkadaşlar, bütün meselemiz, derdimiz, davamız temiz siyaseti egemen kılarak milletin tek bir kuruşuna dahi sahip çıkmaktır. Şimdi yine bu şartlarda bakın, bir gazeteci çıkıyor diyor ki binlerce soruşturmaya uğramış kişi için dosyaları İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na verdim ve onları mahkemelerden kurtardım. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani FETÖ diye bir yapı vardı, paralel yapı diyorduk. İşte bu da paralel hukuk. Bir gazeteci kendisini hukuk yerine koyup gidip İçişleri Bakanı'ndan ve Adalet Bakanı'ndan davaları durdurabilecek güce sahipse işte buna paralel yapı denir. İşte biz onun için diyoruz ki devleti bütün paralel yapılardan ve bütün çetelerden Allah'ın izniyle temizleyeceğiz. Hiçbir paralel yapı, hiçbir çete hakim olmayacak. Bakın bu FETÖ borsası adı altında sıradan geçmişte bu hain örgütün herhangi bir hiyerarşide bulunmadan okuluna çocuk vermişse veya sıradan bir memursa bu gidip KHK'lı olarak en ağır cezaları çekiyor ama birileri yüz binlerce dolar karşılığı gerçek FETÖ çete örgütü liderleri arasında olanlar da serbest kalabiliyorlar. İşte biz bu adaletsizliğe son vereceğiz. Kim bu ülkenin aleyhine faaliyet yapmışsa, kim çetecilik yapmışsa, kim darbeye kalkışmışsa onu sonuna kadar takip edecek ve onu cezalandıracağız. Ama asla insanları mağdur etmeyecek, adaletsizliklere göz yummayacağız. Türkiye'de adalet bir gazetecinin dosyasıyla değil, bağımsız mahkemeler üzerinden sağlanacak. Ve net bir şekilde adaleti egemen kılacağız. Haksızlığı, hukuksuzluğu, yolsuzluğu yok edecek, adalete hakim kılacağız. Şimdi hazine kaynağını bitirdiler. Merkez Bankası rezervlerini bitirdiler. Yetmedi. Kırıkkale'de ta Fatih Sultan Mehmet'e kadar giden silah sanayimizin merkezi olan MK'nin tesislerini, makine kimya endüstrisi tesislerini özelleştirmeye çıkarıyorlar. Arkadaşlar buna karşı da duracağız. Buna karşı da duracağız. Bu kaynakların, bu milletin en stratejik tesislerinin 3-5 kuruşa yağma edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, İşte kaynaklar bir taraftan tüketilirken her geldiğimde Konya ile ilgili yatırımları da takip ediyorum. Konya ile ilgili yatırımlara baktığımızda biraz önce yolda bizi durduran bir kardeşimiz şunu söyledi. Siz gittiniz, Konya'ya yatırımlar durdu. Evet, birileri milyar dolarlık servetler yaparken çiftçilerimiz bütün Türkiye'de şu anda derin bir hüzün içinde. Bir taraftan kuraklık, bir taraftan ürün alımlarındaki düşüklük, bir taraftan ithalat yapılan ürünler, diğer taraftan girdi fiyatlarındaki artış çiftçimizin belini bükmüş durumda. Değerli arkadaşlar, neden bu? Bu kaynaklar düzgün, doğru kullanılmadığı için. Bakın, Konya'nın sulamasında iki büyük proje var. Birisi Göksu Nehri'nin Mavi Tünel'le suyunun Konya Ovası'na aktarılması. Bizim zamanımızda son aşamaya gelmişti. Ama şimdi 4 yıldır neredeyse hiçbir adım atılmadı. Afşar Barajı'yla Eğiste Barajı arasındaki tünel yapılmadı. Ovadaki kanalların hepsi çürümeye terk edildi. Ama İstanbul, Kanal İstanbul olunca bütün kaynaklar seferber ediliyor. Niye biliyor musunuz? Kanal İstanbul'da rant var. Kanal İstanbul'da 3-5 müteahhidi zengin etmek var. Aziz Konyalılar, değerli hemşehrilerim. Mavi Tünel, Konya Ovası Projesi, KOP ve Kızılırmak'tan su getirme projeleri dururken, Konya Ovası toprak olarak isyan edip kuraklıkla mahkumken, eğer birileri birilerini zengin etmek için Kanal İstanbul yapmaya kalkıyor ve İstanbul'a cinayet işliyorlarsa siz de hesap soracaksınız. Bütün Konyalıları ayağa kalkmaya davet ediyorum. Yolsuzluklara karşı ayağa kalkın. Hukuksuzluğa karşı ayağa kalkın. Her türlü yoksulluğa karşı ayağa kalkın. İşte biz bütün bu projeleri takip ediyoruz. Evet. Allah razı olsun. İşte biz burada gölgeye sığınan kardeşlerim. Bu mücadeleye girdik mi gölge de bizim, güneş de bizim. Yol da bizim, kervan da bizim. İnşallah bütün bu mücadeleyi omuz omuza vereceğiz. Ereğli'nin sulama sistemlerini, sağ sahili, sol sahili sulama sistemlerinin de aynen durduğunu görüyorum ve biliyorum. Teşekkür ediyorum. Bütün yörüklere, bütün Akdeniz çocuklarına selam ediyorum. Hepinize selam ediyorum. İşte biz bu mücadeleyi en zor şartlarda vermek üzere yola çıktık. Doğudan batıdan gelen bütün kardeşlerime selam ediyorum.
Değerli arkadaşlar, güneş çok yoğun. Pandemi şartlarında da omuz omuza durmanızı istemiyorum. Onun için mümkün olduğu kadar aralıklı durmanızı rica ederim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Gelecek Partisi işte bütün bu yolsuzluklara, bütün bu yoksulluğa, bütün bu yasaklara karşı kurulmuştur. Buradan değerli hemşehrilerime de sesleniyorum. Biraz önce Minibüsçüler Derneği ile birlikte oturduk, konuştuk. Biliyorum bazı oda başkanları bize mesajlar gönderiyorlar. Hocamızı çok seviyoruz, başbakanımıza hürmetimiz sonsuz ama üzerimizde baskı var. Görüşmekte zorlanıyoruz diyorlar. Bu yasaklara karşı şunu söylüyorum arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Onlar gidecek, biz geleceğiz Allah'ın aşkı, Allah için. Gelecek biziz. Gelecek biziz. Bizimle birlikte adalet gelecek, liyakat gelecek, dürüstlük gelecek, şeffaflık gelecek, bereket gelecek. Ve biz geldikten sonra yolsuzluklar gidecek, yasaklar gidecek, yoksulluk gidecek, her türlü, her türlü yanlış iş, akraba kayırmacılığı gidecek. Zor bir yola çıktık. Çetin bir yola çıktık. Ama yolun zorluğu, yolun zorluğu ve çetinliği davanın büyüklüğünün işaretidir. Tekrar bütün bu teşkilatlanmamızda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İl başkanımıza Konya'da çok kısa sürede bütün ilçeleri teşkilatladıkları için ve mahallelere kadar inen bir teşkilat yapısı kurdukları için teşekkür ediyorum. İlçe başkanımız Şevki Bey'e Ereğli'deki güzel çalışması ve bu güzel organizasyon için teşekkür ediyorum. Şunu söylüyorum. Bundan sonra vatan bu şartlardayken, Cumhurbaşkanı ve bakanları bütün bu yolsuzluklar karşısında susarken, iktidar gaflet ve delalet içindeyken bize artık durmak yasaktır arkadaşlar. Susmak haramdır. Dinlenmek asla ve asla caiz değildir. Hepinizi çalışmaya, koşmaya, bütün bir yaz boyu inşallah Gelecek Partisi dalgasını, geleceğimizi kurtaracak olan, dalga dalga gelmekte olan geleceğimizi inşa etme davasını omuzlamaya davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu şundan emin olun. Şundan emin olun. Ereğli'nin sorunlarını tek tek biliyoruz.
Güneş altında sizi fazla tutmak istemiyorum. Ama Ereğli'nin bugün maalesef değerini bulmayan kirazına değer kazandıracak. Sulama sistemlerini bitirecek. Ereğli'yi o zaman geldiğimde söylediğim gibi, daha önce geldiğimde de il ölçeğinde her türlü hizmeti gerçekleştirecek bir yeni stratejik planlamayla bakıyoruz. Konya'da da hiç tereddüt ve şüphe etmeyin. Geldiğimiz andan itibaren Konya'nın yarım kalan bütün projelerini tek tek gerçekleştireceğiz. Alanya yolunu, Gembos Tüneli'ni, Alacabel Tüneli'ni, Konya'ya Kızılırmak'tan gelecek olan su havzasından gelecek olan sulama sistemini ve bütün metro dahil bütün projelerini hayata geçireceğiz. Evet, biz bu diyarların çocuğuyuz. Orada görüyorum bir flama vardı. Anadolu'ya bir selam veririz, ayağa kaldırırız demiştim. Bunu sadece söz olarak yapacağımızı zannettiler. Konyalılar, her yerde bu selamı alanlar var. Geçen hafta Tekirdağ'da Kırklareli'nde bir Konyalıyız diyerek, biz de Konyalıyız diyen Rumeli çocukları bizi bağrına bastı. Önümüzdeki hafta da inşallah Samsun'da, Çorum'da olacağız. Daha sonra Trabzon'da, Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Erzurum'da. Daha sonra Diyarbakır'da, daha sonra Hakkari'de, Şırnak'ta, Bursa'da, Manisa'da, Muğla'da, İzmir'de, Mersin'de, Adana'da, Hatay'da, her yerde olacağız. Onlar inadına milleti germeye çalışacak, biz inadına muhabbet diyeceğiz. Onlar inadına yolsuzluk yapacak, biz inadına şeffaflık diyeceğiz. Onlar inadına yasaklar getirecekler, biz o yasakları birer birer kıra kıra geleceğiz. Partimizin adını onun için Gelecek Partisi koyduk. Tekrar emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizi karşılayan bütün siyasi parti ilçe başkanlarına teşekkür ediyorum. Bütün Ereğlili hemşehrilerime teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel mekanımız, bu güzel mekanımızda Ereğli'ye, Konya'ya hizmet edecek. Sağ olun. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Peki, madem ayrılırken bir daha söyleyelim. Liyakat gelecek.
Şeffaflık gelecek. Şeffaflık gelecek. Çeteler gidecek. Gelecek biziz, gidecek onlar. Gelecek biziz. Gelecek biziz. Gelecek biziz. Bizimle birlikte adalet, bizimle birlikte huzur, bizimle birlikte bereket, bizimle birlikte hürriyet, bizimle birlikte itibarlı Türkiye gelecek. Pandemiye dikkat edelim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Allah mekanımızı hayır eylesin, yolumuzu açık eylesin. Ülkemizin üzerindeki bu güneşi inşallah parlak eylesin. Allah'a emanet olun.